Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve balkonuma hoş geldiniz. Arkadaşlar şöyle şu güzellikleri ben almıştım. Biraz birkaç hafta oldu ben bunları alalı ama dikimlerini yapamamıştım. Bugün sizlerle birlikte bunların dikimlerini gerçekleştirmek istedim ve bir tane de suyonum var. Onun da saksı değişimini yapacağız birlikte. Şimdi nereden başlasam, hangisini diksem önce? Şöyle suyonumu diksem, şu After Gold'umu diksem. Ha, şunu dikeyim. Şöyle <clears throat> hafiften hafiften köklenmeler başlamış arkadaşlar. Şunu bu saksımı dikmek istedim. Çünkü bunları aranjmanların içine diksem bayağı büyükler yani, hani şey yapmayacak, sığışmayacaklar. Tekli saksıları dikeyim dedim. Şu yarım kuruyan yaprakları da ellemeyeceğim. Çünkü hafif hafif köklenmeye başlamış. Tamamen hani kök yapıncaya kadar o yapraklardan suyunu alsın. Daha sonra kuruduğunda hemen onları alttan alıveririm. Şöyle dikim yaparken her tarafa kum yapmasam, toprak yapmasam işim rast gitmez zaten. Evet, bu bayağı bir tahmin ettiğimden büyük geldi. Şu şekilde güzelce dikimlerini gerçekleştirelim. Havalar da ısınmaya başladı ama neyse ki köklenmeler de başladı. Bakın ne kadar güzel oldu. Şimdi hangisini yapalım? Şurada Joye Variegata. İsimleri bile hala yaprağın arkasında yapışık duruyor. Bu kız da bayağı güzel. Bakın bu çok güzel kök yapmış. Şöyle birkaç tane alttan yapraklarını alayım. Üstte bayağı bir şeyli bu yapraklı. Toprağa geldikçe çürümesin oradan. Çok da susuzlar şu an. Ama köklenmeleri de olduktan sonra birkaç gün sonra sularını veririm ben bunların. Şöyle bunun dalı da birazcık yamuk. Bakar mısınız? Şöyle oturtmaya çalışayım. Bu da büyük çıktı tahminimden. Evet, bu güzel kız da dikimini oldu. Joye Variegata. Şimdi arkadaşlar bunu ben suyonumu dikmek istiyorum. <clears throat> Çünkü şimdi bu saksıda, askılı saksı bu benim. Böyle yamuk büyümeye başladı artık. Şöyle güneşe doğru saksıda yamuk duruyor telde. Ben bunu çıkarmak istiyorum. Şimdi bunu da sizlerle birlikte yapmak istedim ama bakalım buradan nasıl çıkaracağım ben bunu.
Bu dikildiğinde küçücüktü. Şimdi bak, baya baya büyüdü artık. Bunun yamuk büyümesini de istemiyorum. Bir tarafı güneş görüyor, diğer tarafı güneş görmüyor. Yani böyle şey, en azından tekli saksıda oldu mu döndüre döndüre şöyle güzel form aldırabilirim. Maşallah diyeyim öncelikle kendim. <laughs> Kökler sarmış saksıya. Şöyle alt yapraklarından birazcık temizliyorum. <clears throat> Bakar mısınız? Güneş görmeyen yerler biraz daha yaprak uzatıyor. Yaprak aralıkları uzun oluyor. Şunu ben azıcık köklerinden budama yapayım. Çünkü baya baya köklü. Birazcık da kök budaması yaptım mı fıstık gibi olur o. Evet, bu kadar yeterli. Şöyle de gayet güzel olacak. İçlerine ben birazcık toprak koymuştum ama şu an güzel boyutu. Şöyle yan boşluklarını da doldurayım. Gayet güzel olacak arkadaşlar burada şimdi o. Çünkü askılı saksılarda şöyle yan durdukça yani kıştan beri gözüme batıyor o benim. Yamuk büyüyecek diye. Böyle ama çok güzel olacak şimdi. Böyle döndürürüm en azından. Her yeri orantılı güneş alır. Şimdi kökler toprağa adapte olduktan sonra güzel sağlam duracaktır. Evet. Gayet güzel oldu. Şöyle boşluklarını da alıyorum topraktan. Bakar mısınız? Çok güzel oldu. Şimdi rahat rahat büyüsün burada. En azından istediğim gibi düz duracak. Evet, şimdi de şurada bu güzellerim var. Bunları da ben ayrı saksı yapmak istemiyorum. Şuradaki aranjman saksımın içine dikmek istiyorum. Şöyle buradaki ufak tefek dikilenler vardı. Onları alacağım. Onları çıkarayım. Onların yerini dikeceğim. O saksımın içine de bunun yakışacağını düşünüyorum. Rolyoni. Şöyle birazcık toprak ilave edeyim.
Bunlar bayağıdır böyle açıkta olduğu için. Yok, şunu dikeyim öncelikle. Öbür tarafa rolyoneyi dikeyim. Bu kısmın ismi ne? Golden Stale Variegata. Şöyle gayet iyi oldu orası. Şimdi şuradan biraz daha geniş yer açıp ralyoneyi dikeyim. Şunları alacağım ben buradan. Onları ayrı bir saksıya dikmek istiyorum. Çünkü hani bu saksının içindekiler yaprağı bunlara daha uygun. Çıkarmış olduklarım biraz daha tombiş yapraklı. Sularken biraz şey oluyor. Biri susamış oluyor, biri susamamış oluyor. Şöyle bakın arkadaşlar. Bu bayağı birazcık yumuşadı, susadı. Biraz da yumuşun tacizine uğradı. Geçen gün bununla oyun oynuyordu yumuşum. Şöyle hemen şurayı da bunu dikelim. Evet, gayet güzel oldu. Şöyle yan taraflarında birazcık toprak ilave ettim mi? Dikim işlerimiz hiç bitmiyor maalesef arkadaşlar. Sizlerde durumlar nasıl? Nasıl oldu? Gayet güzel oldu. Şimdi <clears throat> şuradaki neyim kaldı? Bronzem kaldı. Şu ufaklıkları çıkarmak istiyorum aradan. Onların hepsi aynı zamanda dikildi ama onlar gelişmedi pek. Diğerleri gelişti. Ben de onları oradan alayım. Şeyi dikmek istiyorum. Çikolata kısmı dikmek istiyordum. Bakar mısınız şunun güzelliğine? Bronze'nin mini cluster formda. Bunun da hem oradan, o diğer çiçeklerin içinde renk yapsın. Onu da oraya dikmek istedim. Dur bakalım nasıl olacak. Evet. Dikimler dikimler. Bunu da hallettim. Şimdi ne kaldı? Angel'ım kaldı. Bunu da şimdi saksı yok yanımda. Ben bir saksı bulayım. <laughs> Şurada beklesin. Şimdi arkadaşlar şurayı ben bir toparlayayım. Ondan sonra geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle neler yapmışız bir bakalım. After koltuğum. Ay çok güzel olacak. Hele bir suyunu alsın. Şöyle suyonum. Gayet güzel. Hepsi güzel oldu.
Şimdi döne döne güneşini aldı. Daha da güzel olacak. Şöyle verigatam var. Evet, incirimi buraya diktim arkadaşlar. Salça <laughs> kutusu. Yapacak bir şey yok. Şöyle de bunların arasına <clears throat> bu güzel kızlara diktim. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Kanalıma bu videomda denk geldiyseniz abone olarak izlerseniz çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Çiçekli kalın.